Ülkü Hocam, kemik erimesi nedir?
Osteoporoz, kemik erimesi, kemik mineral metabolizmasındaki bozukluk sonucunda kemikteki protein örgüsünün seyrelmesiyle iskelette ortaya çıkan ve kemiklerin çok kolay kırılabilmesine sebep olan bir hastalıktır. iki bin yirmi dört yılı verilerine göre Türkiye'de elli yaş ve üstü her üç kadından birinde, her beş erkekten birinde osteoporoz tespit edilmiştir. Hastalığın yaygınlığı göz önüne alındığında osteoporozun erken tanı ve tedavisi çok önemlidir. Kliniğimizde osteoporoz tedavisinde hastalarımıza fonksiyonel tıp bakış açısıyla yaklaşıyor. Muayene ve tetkiklerden sonra fonksiyonel kemik sağlığını destekleyen beslenme programı düzenliyor. Gerekli vitamin mineral takviyelerini veriyoruz. Yine vücudu alkali tutmak için kemik mineral yoğunluğunu korumak ve arttırmak için ozon tedavisi, damar yoluyla verilen alkali mineraller, kolajen ve kemikteki protein örgüsünü destekleyen özel serumlar uyguluyoruz. Ayrıca kemik yoğunluğunu arttırmak için direnç ve kas güçlendirme egzersizleri, sırt kaslarını güçlendiren ve omurga sağlığını destekleyen egzersiz programlarını hazırlıyor. Fizyoterapist ekibimle birlikte kliniğimizde hastalarımızı yaptırıyor ve ev egzersiz programları veriyoruz.